Selamünaleyküm arkadaşlar. Pokemon'a hoş geldiniz yine. Hemen beraber oynayalım. Devam oynayalım. Nerede kaldık? Ay, yok. Biz burada mı kaldıydık ya? <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Hayda. Kaydetmemiş mi ya? Arkadaşlar maalesef kaydetmemiş. Ben ne yapayım diyor musunuz? Ben o geldiğimiz yere kadar oynayayım. Ondan sonra görüşelim. Şununla bir sesini kısayım ya. Ondan sonra bir daha görüşelim. Maalesef kaydetmemiş. Hadi bakalım, ondan sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Beraber arenayı beraber yapalım dedim. Ondan sonra devam gidelim. Kusura bakmayın, ben kaydettim diye hatırlıyorum. Ama kaydetmemişim. Şunu da hemen söyleyeyim de içimde kalmasın. Arkadaşlar lütfen abone olup videoyu sonuna kadar seyredip beğenmeyi lütfen unutmayın. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Vallahi ben çok iyiyim Allah'a şükür. Havamız maalesef bayağı buralar soğuk, bulutlu, yağmurlu, karanlık. Ama yoksa iyiyim Allah'a şükür. Haftayı iyi atlatabildim. Güzel geçti. Öyle yani. Şimdi bu bölümde şey yapmaya çalışacağım. Bunu bitirdikten sonra o bir sıra boyunca şeyler gelecek. İnsanlar gelecek. Onları yapacağım. Mağaranın önüne kadar bu bölümü yapmaya çalışacağım. <clears throat> İnşallah çok sürmez. Hızlıca geçebiliriz. Ondan sonraki bölümde mağarayı geçmek olur. Çünkü mağara bayağı bir zor. Yani zor değil, pardon. Bayağı bir uzun. Ama mağarayı da geçebilmek için bizdeki o maymun Pokemon'u güçlendirmemiz lazım. Çünkü sadece bundan geçemeyiz.
Tabii evrimini geçirsin. İstiyorsanız A'ya basıp bunu durdurabiliyorsunuz. Ama tabii ki ben onu yapmak istemiyorum. Devam gitsin. Evet. Hem siz de şeyi de görmüş olursunuz. Almanya'daki, yani Avrupa'daki, yani Almanya'daki, Avrupa'da illa başka isimleri vardır. Pokemon'ların isimleri neymiş onu da bilirsiniz yani. Buraları gördünüz zaten. Yani normalde hızlandırmak isterim. Hatta hızlandırayım ben buraları. Evet arkadaşlar, en son kaldığımız yerden devam edelim. Şundan bir hızlı ayakkabıyı alalım. Evet. B'ye basarak hızlı hızlı koşabilirsin diye. Şu gitsin. Yani ne kadar hızlıysa. Hemen şunlarla savaşımızı yapalım. <coughs> Evet, level 9 Taubsi. Hayır, yapmak istemiyorum. Az sonra bir şey deneyeceğim. Şu yazıları birazcık daha hızlı gitmesi için ona bakmam lazım. Beraber bakalım. Ha, bunlar kolay. Şimdi bizim Pokemon'umuz güçlü olduğu için bunları tabii ki yapmak kolay. Hemen şuradan opsiyona girelim. 3 3 olsun.
Ha, tamam. Bakalım daha hızlı akacak mı? Evet. Ya işte dediğim gibi bunları hemen yapıp mağaranın, yani hemen yapıp yavaş yavaş yapıp mağaranın oraya gitmemiz lazım. <clears throat> Ki yani farkına vardıysanız bilmiyorum da en başlarda 3-4 level olanlar şu an 10 level'e çıktı. Ya tabii ki bizim level 10'umuza kadar 17'mize karşı bir şey yapamazlar. Hadi bakalım Pikachu. Ha, Pikachu'yu da yakaladım ben. Bu sefer level 6 ama yine de yakaladım. Tabii ki onunki bizimkinden daha güçlü. Ama yine de bir şeyler yapacağız, halledeceğiz bunu. Ana level alamadım. Allah Allah. Gel şimdi sıra sende. Allah ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Valla ya şu canlı yayını yapmak isterim. Ama onu da yapabilmem için şey lazım yani. 1000 abone lazım. 1000 aboneyi de daha çok var. Ama yapacağım. Onu da yapacağım. Sizden canlı da konuşacağız. Güzel olacak. Yani o günleri iple çekiyorum. Aha, ne? Bu çok bir şey yaramaz ama. O iyi geldi. Zehirleme ya. Zehirleme. Yani o günleri iple çekiyorum dediğim gibi. O günler geldi mi daha da güzel olacak. Ya ben böyle çok kendi kendime konuşan bir insan değilim. Ya benim karşımda sohbet edeceğim bir insan olması lazım. Daha güzel oluyor, daha hoş oluyor.
Ama o zamana kadar böyle devam etmemiz lazım. Şimdi normalde biliyorsunuz bizim pazar gezilerimiz oluyor. Ama yarın maalesef misafirim geleceği için yarın pazar gezisi yapamayacağız. Onun için bu seferlik cumartesi gezisi olacak. Bu ne olacak? Alışveriş olacak. Birazcık parkta, yani hava durumu el verirse parkta oynama olacak. Öyle yani. Öyle bir cumartesi gezimiz olacak. Şu an benim paşam uyuyor. Onun için böyle rahat rahat video çekebiliyorum. Dur bir dakika. Bunu bir değiştirelim. Pikachu'yu alalım. Çünkü Pikachu'yu güçlendirmemiz lazım. Bir dahaki arena su üzerine. Bir dahaki arena su üzerine olduğu için bunu güçlendirmemiz lazım. Ki orada da rahat edelim. Orada Pikachu'nun bize çok yardımı dokunacak. Ha, şu an ne mesela arada 3 level olduğu için bu da kendi koruma atakını yaptığı için tabii ki sürüyor. Ve benim ataklarımdan yiyor. Ki her atağın bir şey var, yani yapabileceğin şey var. Bunu mesela bu Ceyran şeyini 30 defa komple yapabiliyorsun. 6 tanesini yapmışız gene. Zaten bunlar bir şeye yaramıyor. Ha, bu kuyruk sallıyor. <clears throat> Evet, bu bitti. Bundan sonra ne gelecekmiş? Tamam. Ha tamam, dursun. Direktmen Pikachu dursun. Çünkü bu da bir şey yapamıyor. Az sonra mağaraya doğru gideceğiz. Ha, o bir dahaki bölüm işi ama şimdiden de söyleyebilirim. Mağarada sırf taş Pokemon olacak. Sırf taş Pokemon olduğu için Pikachu bir işe yaramayacak. Bir işe yaramadığı için burada bunu şimdiden şey yapalım. O içeride girdiğimizde Monkey, yani maymun Pokemon'u da içeride mağarada güçlendiririz.
Level 8 oldu. Bu da mesela şu an mesela yaptığı şey hiçbir şey yaramıyor. Sadece paralıyor. Yani sana arada bir atak yapmamasını sağlıyor. Önce şuna geçelim. Ondan sonra bir daha dolanır yukarıdan geçeriz. Bir tanesi varmış sadece. Karga Pokemon'u varmış bunda. Çok canımız var. Gel bacım. Öyle yani. Bunu da güzelce ne yapalım. Ya bu benim çocukluğumun oyunu olduğu için oynamasını çok seviyorum. Yani küçüklüğümde, yani diyorum 10 yaşında, 11 yaşında ben bu oyunu şey yapıyordum yani. Delicesine oynuyordum. Ki izne gitmediğimiz yazlar mesela veya tatillerde herkes izinde olduğu için, yani çoğu izinde olduğu için sırf bunu oynuyordum. Hayda, zehirlendik, gördünüz mü? <laughs> Ya bacı kardeş bir dur Allah aşkına ya. Ya problem ne biliyor musunuz? Yaptığı şey, zehirlenmemiz yaptığı ataktan daha çok çekiyor. Keşke bir level olaydık. <clears throat> Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Yani düşünsenize şu oyunu canlı yayında oynuyoruz. Güzel olmaz mıydı?
Beraber sohbet edelim. Ben size sorularınızı yanıtlasam. Ama tabii ki onun için de 1000 abone lazım. O da olur inşallah. Zamanıyla o da olacak. Ben buna inanıyorum. Level 19 olduk. Ha bak bu güzel. Bunu alalım. Evet. Bunun yerine hangisi gitsin? Şu gitsin. Evet. Bu güzel. Sen gel aslanım. <clears throat> Yani bunların bu Pokemon'un gelmesi bizim için tabii ki çok büyük bir avantaj. Pikachu'yu daha rahat, daha çabuk güçlendirebiliyoruz. Evet. Bir de yani şöyle söyleyeyim. Şundan bunu oynamak çok rahat. Esasen çok rahat. 9 olamadım be kardeş. Bakalım. Hak yarabbim. Gel. Neymiş bu? Oo, bu kötü ya. Bunu hemen öldürmemiz lazım. Bu şarkı söyleyen Pokemon hemen uyutuyor. Şunu deneyelim. Yani biz ısırmak demek Almanca'da. Yani ısırarak, ham ederek bitirdik. Kıtladık kıtladık. <clears throat> Şimdi buradan devam gitmeden önce şunu yapmam lazım. Pikachu'yla değiştirip şurada bunu birazcık güçlendirmem lazım. Çünkü az sonra mağaraya geleceğiz ve orada hiçbir işimize yaramayacak. Burada en azından level 10 yapalım. Bizim için daha rahat olsun. Allah'a şükür uyutamadı.
Evet. Vay köpek, canını doldurdu. <clears throat> Boğazıma gıcık geldi ya. Heh, güzel tavsiye. Level 6. Hop bitti. Çok bir şey vermiyorlar ama böyle yavaş 2-3 tane daha yaptık mı Allah'ın izniyle level 10 olur. Ondan sonra da devam ederiz. <clears throat> Karga geldi. Level 6. Yani bu uçan Pokemon'lar şu an hiçbir işimize yaramayacak. Onun için alıp da bir tek uğraşmayacağım. Yalan olmasın. Bir uçma şeyi var. Orada işimize yarayacak. O zamana kadar da orada da yenisini, daha güçlüsünü yakalarız. O sıkıntı değil. Ben şu an en az Pokemon'la, lazım olan en az Pokemon'la <clears throat> yolculuk yapmak istiyorum. Siz şimdi şunu da diyebilirsiniz. Ne kadar çok Pokemon o kadar senin için daha iyi olur. Ama onları uğraşıp şey yapma, güçlendirmek de var. Yani levelini atlatmak da var. Ondan uğraşmak istemediğim için böyle 2-3 tane Pokemon'dan gidip veya lazım olan Pokemon'ları sadece alıp şey yapmak bence daha mantıklı.
Hadi bir 10 ol. Hah, 10 oldu. Tamamdır. Yeni bir şey öğreteceğim mi? Yok. Tamam. Hemen bir daha değiştiriyoruz. Pikachu'yla bunu değiştirelim. Ondan sonra Pikachu'yla bunun yerini değiştirelim. Bizim için daha rahat olsun. Dön. Ha. Burada bir şey var mıydı? Burada da bir şey yokmuş. <clears throat> Ana. Bizimkinin atakta bunu mu alakla? Yok arkadaşlar, olmaz. Bir dakika. Şimdi o bizimkinden daha güçlü olduğu için hiç uğraşmayacağım. Hadi bakalım. Maymun eti yedin, korona oldun. <laughs> Şuradan bir çıkalım. Ha, bunların hiçbir savaşmıyor mu? La bir tanesi de savaşın da. Hemen şuraya bir girelim. Şöyle kaydımızı alalım. Kaydımızı aldık. Ondan sonra bir de şuradan bir kaydımı alayım. Arkadaşlar, buraya kadar benden geldiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.